İkinci sefer bana gelmiş.
Bildiğimiz yerin malıdır. Sen bize yanlış mal vermeyeceksin.
Hep bir yörenin malı almışım. 5 tane de iki tane almışım.
Güzel çekiyorum ama arka plan bana al.
Biliyorum ki mal gelişir. Öyle rastgele de para vermemiş.
Benim kameram kurdu.
Söyle, bize söyle.
200 almıyorum baba. Siz diyorum baba, Allah için değil. Değerim neyse sen de.
Ya Oktay abi lütfettin ha, 200 almayayım diyor.
<laughs>
De 2000 alma bir de ondan sonra bir oturalım bir konuşalım. 200.
Sen size bir şey deyin hele bakalım.
Ben dedim. Turgay abi sen orada elini yıkarken söyledim. 15 deyince ben de 10 dedim yani.
Sen de gidiyorsun.
Ne diyeyim?
Öyle değil mi?
Yani ciddi ciddi o öyle deyince ben de öyle dedim. Hayvan bu pezevenkler var ya, dağda taşta var ya o taş.